Burası Atatürk Havalimanı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti burada. Kendi töreleriyle, gelenekleriyle, alnı açık bir mirasla konuşuyor. Gökyüzünde ay yıldız, yerde 1000 yıllık izler. Her çadır bir hatıra, her desen bir ecdat sesi. Oba kültürüyle kurulan bu dünyada geçmiş yalnızca anlatılmıyor, yaşanıyor. Türk'ün at sırtındaki asaleti, yayı gererkenki sükuneti. Bu yarışlar bir gösteri değil, bir hafızadır. Kökleri Orta Asya, yüreği Anadolu. Gelenek sadece büyüklerin değil, çocukların da ellerinde yeşeriyor. Birlikte oynayanlar birlikte büyür. Gösteriler sahneye değil, gönüllere kuruluyor. Bugün burası sadece bir etkinlik alanı değil. Bugün burada bir millet kendi özüne yeniden dokundu. Selam olsun geçmişe, umutla geleceğe.